İt kopuk takımı şimdi şımarıp alan hakimiyeti peşine geçtiler. Ya kardeş, hadi diyelim ki geçici olarak öyle bir şey yaptın. Bakın 2 gün en fazla. Abartmamak için 2 gün diyorum. Normalde bir gün. Yani 24 saat sürmez. Alayını oradan kazar atarız. Ve çok kolay, hepsinin yeri belli. Yurdu da belli. Enselerine bir tokat, Kur'an'dan tuttuğumu alıp çıkartırsın. Hiçbir güçleri de yok. Ve acayip korkaklar. Bütün bölge dindar. Böyle güzel insanlara, dindar insanlara, yani Güneydoğulu kardeşlerimize en güzel ikramlardan birisi de budur. Ya ne güzel bir şey, bak düşün, sigortalıyorsun çoluğunu çocuğunu, devlet koruyor. Ya devlet de müteşekkir olur, çok hoşuna gider. Maaş veriyorsun, o çocuğuna mesela arabanın içine bir kasa domates koyuyor, bir kasa patlıcan koyuyor falan, alıp getiriyor. Müthiş seviniyor ya hanımı, çoluğu, çocuğu falan, fakir insanlar bunlar. Çok mutlu olurlar. O parayı da hiç israf yapmadan böyle, milimine kadar israf yapmadan kullanıyorlar. Helal hoş olsun ya. Helal hoş olsun. Oraya buraya gideceğine oraya gitsin, ne güzel. Dolayısıyla onları koruyup kollamak en hayati konulardan birisi PKK ile mücadelede. Yani bu konunun sürekli üstüne gideceğiz. Kardeşlerim de gelsinler. Korucu başları, diğerleri de gelsinler. Her zaman hocamız hiç fütur etmesin yani. Bazı kanallar oluyor. Egoist oluyor. Bir kere çıkıyor, bir daha çıkartmak istemiyor. Ya kardeşim en hayati konu, adam canını veriyor senin için, canını. Senin haysiyetin, namusun, şerefin için, bizim dinimiz, bayrağımız için, onun da dini için, bizim de dinimiz için, Allah için canını veriyor. Sen yan gelip yatıyorsun. O buz gibi soğukta eksi 30 derece, 40 derece falan oluyor Mardin. Dağlarda, dağ köyü ya, Mardin daha da soğuk yani. Eline yapışıyor silah böyle soğuktan. Sokakta nöbet tutuyorlar PKK karşı. Sen de oturuyorsun. Onlara sanki lütufmuş gibi konuşuyorsun. Bir kere bak kanalların birçoğu çıkartmıyor yayına. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp yani. Ne kadar çirkin. Kanallar emirlerinde olacak kardeşlerimiz. İstedikleri gibi çıkacaklar.
Yani biz de dahil birçok kişi sizden öğrendik hep bu konuları.
Kardeşim tabii ki bak düşün. Allah için, vatan için, millet için, bayrak için, Türkiye'nin dirliği düzenliği için, Türkiye bölünmesin diye bu insanlar canını veriyor. Can azizdir. Canını veriyor. Sen bir kere kanalına çıkartmayı bile ağrına gidip engelliyorsun.
Bu oluyor mu bu?
Bu başkan da söyledi, al bayrak dalgalansın diye dedi.
Aslan onlar, aslan. Her zaman çıkaracağız yani. Öyle bir şey yok.